Değerli teşkilat mensuplarımız ve çok kıymetli İstanbullu hemşerilerimizin de katılımıyla başlayacak olan basın toplantımızın içeriği şu şekildedir değerli katılımcılar. Son bir aydır özellikle Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un özelinde Avrupa'nın diğer envai çeşit ülkelerinde olmak üzere İslamofobinin şiddetle provokasyon üzerinden başlatılması ve bu provokasyon sonucunda özelde Fransa ve diğer Avrupa ülkelerinde İslam düşmanlığı, Müslümanlığı ve Müslümanları terörist olarak gösterme çabalarına karşı hiçbirinin asılsız olduğunu ve gerçeklik iddia etmediklerini göstermek üzere İstanbul Gençlik Kolları Yeniden Refah Partisi Teşkilatı ve diğer katılımcı teşkilatlarımız, il yönetimimiz, kadın kollarımız olarak burada Cennet Mekan Sultan Abdülhamid Han'ın türbesinin önünde tekrardan bir araya gelerek bu derdimizi tümle aleme şerh etmeye, tevzi etmeye başlıyoruz inşallah.
Necmettin. Etrafı videoda çeksinler. Video.
Şimdi mikrofonu,
Tramvay geçsin, tramvay geçsin o yana.
şimdi değerli katılımcılar, teşkilat mensuplarım, mikrofonu Yeniden Refah Partisi İstanbul İl Gençlik Kolları Başkanımız Recep Erol Beyefendi'ye takdim ediyorum. Buyurun başkanım.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok kıymetli dava kardeşlerim, basınımızın güzide mensupları ve aziz İstanbullular. Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm. Fransa'da Müslümanlara yönelik baskıların ardı arkası kesilmezken skandal bir karar alındı. Charlie Hebdo dergisinde yayınlanan Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme yönelik çirkin karikatürler kitapçık haline getirilerek maalesef ki liselerde dağıtılacak. Fransa'nın on üç bölgesi için maalesef bu karara onay verildi. Bu kirli karikatürlerin alçakça devlet binalarında sergilenmesi de yapılan provokasyonun ne kadar iğrenç bir hal aldığını göstermektedir. Fransa'da başörtülü kişileri potansiyel terörist olarak ilan eden ve bu şekilde muamele eden, Müslümanları sınır dışı eden ve fişleyen bu anlayış kendi emelleri uğruna Uluslararası İnsan Hakları Beyannamesini hiçe saymaktadır.
Fransa Cumhurbaşkanı'nın uzun bir süredir İslam'a ve kendi ülkesinin vatandaşlarının da içinde bulunduğu Müslümanlara yaptığı ise ipe, ipe sapa gelmez yakıştırmalarla neyi amaçladığı gayet açıktır. Kendisini aklı selime davet ediyoruz. Haddini fazlasıyla aşan bu anlayış ne dediğinin farkında değildir. Ama biz had bildirme ve tepkimizi ortaya koyma noktasında gelişmeleri yakinen takip etmekteyiz. Bu saldırılara devam ettiğin takdirde sonuçlarının şahsın adına çok ağır olacağını sana hatırlatıyoruz. Anam babam sana feda olsun ya Resulullah diyen Müslüman gençler olarak İslam dininin bize emrettiği üzere tüm dinlere mensup insanların ibadet özgürlüğünü ve haklarını korumaya devam etmeye sadece bir buçuk milyar İslam aleminin değil yedi buçuk milyar insanın refahı için adil düzeni tüm dünyaya hakim kılmak için mücadelemizi vermeye tüm gücümüzle devam edeceğiz.
Muhammed'in ordusu kafirlerin korkusu. Muhammed'in ordusu kafirlerin korkusu. Muhammed'in ordusu kafirlerin korkusu. Muhammed'in ordusu kafirlerin korkusu.
Şu an manevi huzurunda bulunduğumuz cennet mekan Sultan Abdülhamid Han'ın gayrimüslim azınlıklara karşı göstermiş olduğu anlayış ve hoşgörü geçmişimizin bu konuda duruşunu ispat etmektedir. Planlamış olduğunuz tuzaklarınızı Allah'ın izniyle her yerde deşifre edip başınıza geçireceğimizi buradan beyan ediyoruz.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Tüm İslam alemini ve adalete inancı olan tüm toplulukları Fransız mallarını boykot etmeye ve Fransa'ya tepki göstermeye davet ediyoruz. Tüm Müslümanların kutsalı olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yapılan bu hakaretlerin karşılıksız bırakılmaması adına ortak bir platform kurarak tüm İslam ülkelerini bir araya davet ediyoruz. Söylemden acil olarak eyleme geçilmesini bekliyoruz. Müslümanların özellikle son asırda uğradığı haksızlıkların giderilmesi için İslam Birliği'nin oluşturulmasının ne kadar elzem olduğunu bir kez daha görmekteyiz. Bu derin boşluktan kaynaklanan saldırının boyutu direkt İslam'a ve barış, adalet, rahmet peygamberi olan Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ulaşmıştır. Bizler İslam Birliği'ni kurana kadar hiçbir kutsalımız sahip değildir.
İslam karşıtı söylemleriyle son haftalarda sabrımızı taşma noktasına getiren ve Müslümanlara uzaktan yakından alakası olmayan yakıştırmaları talihsiz bir şekilde sarf eden Fransa Cumhurbaşkanı söylemlerine ve İslam karşıtı eylemlerine devam ettiği sürece buradan yeniden Refah Partisi olarak sesleniyoruz. Bizler Müslümanlar olarak Hristiyan ve Yahudi vatandaşlarımız ile barış içerisinde yaşayan bir milletiz. Cumhurbaşkanlarının görevi halkı kışkırtmak değil, barış içerisinde yaşamlarını sağlamaktır. Fransız milletinin bir avuç marjinal azınlığı dışında Macron gibi düşünmediğini biliyoruz ve ilk önce Fransız milletine buradan sesleniyoruz. Üst akıldan aldığı emirle medeniyetler çatışmasının İslami fobi ayağını oluşturmaya çalışan kukla Macron'u durdurmak bütün insanlığın vazifesidir.
Cenk, cihat, şehadet! Cenk, cihat, şehadet! Cenk, cihat, şehadet! Cenk, cihat, şehadet!
Macron şaşırma, sabrımızı taşırma.
Macron şaşırma, sabrımızı taşırma. Macron şaşırma, sabrımızı taşırma.
altı yüz yıl boyunca üç büyük dinin huzur içerisinde yaşadığı Osmanlı İmparatorluğu'nda her inanca mensup insanın hakkının ve ibadetlerinin korunduğunu hatırlatırken Fransa Kralı birinci. François'ın ve François'ın annesi Louise de Savoy'un Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretlerine mektup yazarak esir alınan Fransa Kralı'nın kurtarılması için Osmanlı'nın merhametine sığındığının unutulmaması gerektiğinin altını önemle çiziyoruz. Buradan antisemitizmi çağrıştıran uygulamaları Müslümanlara uygulamaya çalışan Macron'a sesleniyoruz. Sürekli ağzınızdan düşürmediğiniz insan hakları ve demokrasi kavramlarının aslında canavarlığınızı örtmeye çalıştığınız bir maskeden ibaret olduğunu biliyoruz. yüz yetmiş yıl boyunca müzede soykırım uyguladığınız Cezayirlilerin kafataslarını sergilediğinizi biliyoruz. Ruanda'da soykırım yaptığınızı biliyoruz. Kongo'da az kauçuk topladığı için kölelerin ellerini kesen Belçika'nın fikir babası olduğunuzu biliyoruz.
La ilahe illallah. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Muhammed Resulullah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Muhammed Resulullah.
Milyonlarca Afrikalıyı öldürüp, köleleştirip zenginliklerini çaldığınızı biliyoruz. Biz Müslümanların önceliklerinin en başında Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem geliyor.
Bencillik ve menfaat üzere kurulmuş bir dünya düzeninde bu anlayışın bir benzerini bulmanız mümkün değildir. Bu sebeple Macron'a bu tutumunun kendisine ne gibi sonuçlar doğuracağı noktasında tekrar düşünmesini tavsiye ediyoruz. Allah şahit ki sizlerin çiğnemek istediğiniz değerler için yaşıyoruz. Ve sizin hayatı sevdiğiniz kadar ölümü ve şehitliği seviyoruz elhamdülillah.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Seni şefkatle saracak olan İslam'ı öğrenmeye davet ediyoruz. Seni insanlığa davet ediyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.
Fatihlerin nesliyiz. Biz, biz, biz. Fatihlerin nesliyiz. Biz, biz, biz. Fatihlerin nesliyiz. Biz, biz, biz.
Seni şimdi ananlar anıyor ağlar gibi. Ey yetimler yetimi, ey garipler garibi, düşkünlerin kanadıydın, yoksulların sahibi. Nerede kaldın ey Resul? Nerede kaldın ey Nebi? Günler ne günlerdi ya Muhammed? Çağlar ne çağlardı? Daha dünyaya gelmeden müminlerin vardı. Ve bir gün ki gaflet çöller kadardı. Halime'nin kucağında Abdullah'ın yetimi, Amine'nin emaneti ağlardı.
Yan tarafa söyle, buraya da gelsin.
Biz bu dünyadan nereye göçelim ya Muhammed? Yeryüzünde riya, inkar, hıyanet altın devrini yaşıyor. Diller, sayfalar, satırlar. Ebu Leheb öldü diyorlar. Ebu Leheb ölmedi ya Muhammed. Ebu Cehil kıtalar dolaşıyor.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Neler duydu şu dünyada, Mevlidine hayran kulaklarımız.
Tekbir!
Ne adlar ezberledi ey Nebi, adına alışkın kulaklarımız. Artık yolunu bilmiyor, artık yolunu unuttu ayaklarımız. Kabe ve siyahlar yakışmamıştır ya Muhammed bugünkü kadar. Değerli katılımcılar, kısa bir duayla inşallah bu güzel basın toplantısını kapatmak istiyorum. Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Allah'ım, Rabbim bizleri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme layık bir ümmet eyle Allah'ım. Rabbim içimizdeki sorumsuzların yaptıklarından dolayı bizleri sorumlu tutma. Amin. Allah'ım bizlere Resulünün makamını koruyacak kudret nasip eyle. Amin. Ümmetin içindeki sefil ve garip hali gider. İşte bu hale, bu düzelmeye, bu kalkınmaya, bu yeni dünya düzeninde bizleri memur eyle. Amin. Ya Rab, senin yolunda niyet ettik, ayaklarımızı sabit kıl. Amin. Ya Rabbi, kafir Müslümana karşı nasıl birleşiyorsa, ümmeti Muhammed'i de onlara karşı öyle birleştir. Amin. Arşın, kürsün, levhin, kalemin hürmetine, Cibril, Cibril aleyhisselam, İsrafil aleyhisselam, Mikail aleyhisselam hürmetine, kafiri, zalimi parça parça eyle. Amin. Onlara yardım eden Haçlı ittifaklarını mahveyle. Amin. Ortaklarını aralarında iptal eyle. Amin. Güçlerini aralarında iptal eyle. Amin. Ya Rabbi, bizlere İslam'ın şuurunu, Müslümanlığın hakikatini, hakikatin birliğini, bekasını nasip eyle. Amin. Efendimiz'e hakaret ediyorlar. Ya Rabbim, Efendimiz'e hakaret eden bu kendini bilmez keferelere sen kahru perişan eyle ya Rabbim. Amin. Bunun sebebi olan bizlerin uyur gezerliğini, bizlerin gafletini, bizlerin umursamazlığını, bizlerin uyanıklığını gider ya Rabbel Alemin. Amin. Bizlere şuur, ihlas, takva nasip eyle ya Rabbel Alemin. Efendimiz'e tekrar layık ümmet olmayı bizlere bahşeyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Velhamdülillahi kesira. Allahu ekber kebira. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi teala'l Fatiha ma'as salavat.
Salli ala Erbakan, Mücahit, Erbakan, Mücahit, Erbakan, Mücahit, Erbakan, Mücahit, Erbakan.
Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan!